Bugün rant uğruna ölenlerin hesabını sormak için bir aradayız. Susmak ihanettir, hesap sormak görevdir. 6 Şubat 2023 tarihinde saat 4.17'de Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde 7.7 büyüklüğünde bir deprem yaşadık. Aynı gün saat 13.24'te Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde 7.6 büyüklüğünde ikinci bir deprem daha yaşadık. Gerçekleşen bu iki büyük deprem Kahramanmaraş, Adıyaman, Hatay, Malatya, Gaziantep, Şanlıurfa, Kilis, Osmaniye, Adana, Diyarbakır ve Elazığ olmak üzere 11 ilde ağır yıkımları ve büyük can kayıplarına neden oldu. Yıkımlar sonucunda resmi rakamlara göre 50 bin, AKP'nin Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un yerel seçimler dönemindeki ifadesine göre 130 bin can kaybımız oldu. Depremler olduktan sonra değil, olmadan önce tedbir alınması gereken bir doğal afettir. Doğal olmayan bunun katliama dönüşmesidir. 6 Şubat depremleri asrın felaketi değil, asrın katliamıdır. Bugüne kadar yapılan bütün bilimsel uyarılara ve meslek örgütlerinin tüm çalışmalarına rağmen hükümet ve devlet yöneticileri deprem tehlikesine karşı gerekli tedbirleri almamış, aksine rantı büyütmüştür. 6 Şubat depremlerinde iktidarın ve sermayenin kar hırsının, rant düzeninin yarattığı yıkımın boyutları, kentlerimizin, ilçelerimizin yok olmasıyla on binlerce ölüm, yüz binlerce yaralı ile göz önüne serilmiştir.
Deprem değil, rant hırsınız öldürdü.
Bütün bunların sonucunda da şehirlerimizin 6 Şubat depreminde mezarlıklara dönmüştür. Ülkeyi yönetenler deprem gerçeğinden ders almıyor, almamakta ısrarcı davranıyor. Yaşanan deprem gerekçe gösterilerek verilen riskli alan ve acele kamulaştırma kararlarıyla afet ve kriz koşulları fırsat ve ranta dönüştürülmüştür. Kamusal ve hukuki denetim yok sayılarak yapılan bilim ve teknikten uzak düzenlemeler ile kamuya ait kaynaklar, kentler, doğal, kültürel değerler ve mülkiyetler yatırım araçlarına dönüştürülmüş. Kamu yararını hiçe sayan AKP politikaları ile tüm doğal olaylarının nasıl birer afete dönüştüğünü acı deneyimlerle yaşıyoruz. 6 Şubat depremleri sonrası kentlerimiz hala yaşanmaz durumdadır. Depremlerin üzerinden 2 yıl geçmesine rağmen halen insanlar elverişsiz koşullarda konteyner kentlerde yaşam mücadelesi vermektedir. Eğitim, sağlık hizmetlerine ulaşım ve beslenme hakkına erişim yetersizdir.
İşsizlik ve yoksulluğa terk edilen halk yaşam mücadelesi vermektedir. Katliamlara sebep olanlara açılan davalarda sorumlular cezasızlıkla ödüllendirilmektedir. Hakkında dava açılan birçok sorumlu halen firari konumdadır. Göç etmek zorunda kalan halkın büyük bir kısmı yeterli desteklere ulaşamamış, yoksulluk ve işsizlikle boğuşmaya devam etmektedir. Bina yıkımları nedeniyle yaşanan toz ve asbest sorununa çalışma koşulları iyi denetlenmeyen hazır beton tesislerinin yarattığı sağlık sorunları eklenmiştir.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Bilim insanlarının ve meslek örgütlerinin uyarılarını dikkate almayan, alınması gereken önlemleri almayan, halkı kaderine terk eden iktidarı ve yöneticileri unutmuyoruz. Asrın katliamına sebep olan imar aflarını ve rant yasalarını çıkaranları unutmuyoruz. Liyakatsiz kamu görevlilerini kurumların başlarını getirip denetimlerini ve düzenlemelerin uygulanamaz hale getirilmesini unutmuyoruz. Görevi afetlerde halkın temel ihtiyaçlarını karşılamak olan Kızılay'ın yaşam mücadelesi veren afetzedelere çadır sattığını unutmuyoruz. İnsan kaynağı ve teknik malzemelere sahip askeri ekipleri enkazlara göndermeyenleri, birçok arama kurtarma ekibi ve gönüllüsünü ilk müdahalede engelleyenleri unutmuyoruz.
Enkaz altında hükümet var. Enkaz altında hükümet var. Enkaz altında hükümet var.
Başta kadınlar ve çocuklar olmak üzere deprem sonrası güvenli alanların yaratılmadığını, birçok kadın ve çocuğun depremin yarattıkları yanında taciz ve istismara karşı korumasız bırakıldığını unutmuyoruz. Yıllardır karlarına kar katan GSM şirketlerinin gerçekleştirmediği yatırımlar yüzünden depremlerin hemen ardından çöken iletişim sistemini ve sorumlularını unutmuyoruz. İnsanları enkaz altında yerlerini ve konumlarını yakınlarıyla paylaşmaya çalıştıkları sırada internet kısıtlamasına giden ve birçok insanın yaşamını yitirmesine sebep olanları unutmuyoruz. Toplanan deprem yardımlarının ve vergilerin ne şekilde kullanıldığının şeffaf bir şekilde açıklanmamasını unutmuyoruz. Hiçbir devlet yetkilisinin hesap vermediğini, hesap vermek bir yana istifa dahi etmediğini unutmuyoruz.
6 Şubat'ı unutma, unutturma.
6 Şubat'ı unutma, unutturma.
6 Şubat'ı unutma, unutturma.
Yine unutulmasın ki bizler buradayız, bir aradayız. Görülüyor ki iktidar ve bakanları Soma'da, Ermenek'te, Aladağ'da, Çorlu'da, depremlerde, en son yaşanan Bolu Kartalkaya yangın katliamında ve sorumluluk alanlarındaki benzer birçok katliamda olduğu gibi halkın istifa çağrılarına kulak tıkamıştır. Bir kez daha buradan söylüyoruz. Unutmuyoruz, affetmiyoruz. Hesap verecekleri günler için mücadelemizi büyüteceğimize söz veriyoruz. Depremlerde hayatını kaybeden tüm yurttaşlarımızı saygıyla anıyor, yaşamlarını elimizden alan rant ve talan düzenine son verene kadar mücadelemizi sürdüreceğimizi ilan ediyoruz.